Kaçamıyorsunuz da.
Ne haber?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sefer de Cannes'dan geliyorsunuz.
Evet. Beni bundan daha mutlu ve gururlu çekemezdim.
Dünyaca ün...
O yüzden bugün hakkı.
Öğlen de bak elbiseyle de Türkiye'de çok konuşuldunuz. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Ne- Beğendim.
Sen beğendin mi?
Her zaman beğeniyoruz biz sizi de. Ee, bahsedebilir misiniz biraz? Oradaki tepkiler nasıldı? Türk oyuncular
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da otuz bir milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliğiyle hayranlarını mest eden oyuncu, Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.